Evet, değerli arkadaşlar, dakikalar sonra Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz 2026 bütçesinin sunuşunu yapacak. Ve sözlerine şöyle başlayacak: AK Parti hükümetlerinin 24. bütçesini yapıyoruz. Ya da Türkiye yüzyılının 3. bütçesini yapıyoruz. Ama şunu diyemeyecek. Bu bütçe işçimizin, emeklimizin, çiftçimizin, ezilenlerin bütçesi diyemeyecek. Çünkü rakamlar ortada. Bakın, orta vadeli programda enflasyon %16 olacak diyorlardı. Oysa bütçenin %28 açık vereceğini şimdiden kabul etmişler. Demek ki enflasyon yine %30'un üzerinde olacak. Bu bütçede üzülerek söylüyorum ki harcamaların 2 trilyon 741 milyar TL'si faize gidecek. Oysa 2026 bütçemizin toplam rakamı 18 trilyon 928 milyar. Bakın, 85 milyonu bir aile olarak görürsek, bu bütçede emekli, polis, bekçi, memur, çiftçi, öğrenci, herkes payını almak durumunda. Bu bizim bütçemiz. Yani bu parayı 85 milyonun rızkı olarak düşünelim. Ama üzülerek söylüyorum ki bu bütçenin 18 trilyon 928 milyar olan toplam bütçenin 2 trilyon 741 milyarı faize gidecek. Şimdi bunu faize veriyorsun. 3 trilyon 597 milyar vergi muafiyeti getiriyorsun. Bunun 1 trilyonunu şirketlerden almıyorsun. Ben anlıyorum. Bu muafiyetlerle ilgili asgari ücret, doğalgaz, elektrikle ilgili alınmayan paralar var. Bu rakamın bir kısmı doğru yere gidiyor, halka gidiyor. Ama neden bazı şirketlerden biz 1 trilyon vergi muafiyeti getiriyoruz? Değerli arkadaşlar, bakın, faiz giderleri, vergi muafiyeti, yapı işlet devret projelerinde bu yıl 238 milyar para vereceğiz. Ve bir rezalet daha var. 2021'den bugüne kadar kur korumalı mevduata 2 trilyon 550 milyon vermişiz. Yani bunu niye söylüyorum? Toplam bütçenin %50'sini faize, kur korumalı mevduata, vergi istisnalarına, yapı işlet devret modeli projelere vermişiz. Geri kalan zaten giderler. Burada ezilen milyonlarca emekli için, açlık sınırının altında yaşayan asgari ücretli için ne verebileceksiniz ki?
Çıkacaksın Türkiye yüzyılının 3. bütçesi. Türkiye yüzyılının 3. bütçesinde açlık sınırının altında yaşayan milyonlarca emekli işçinin hakkı nerede? Nerede söylesin Cevdet Yılmaz? Bakın 50 dakika sonra çıkacak, bu bütçeyi savunmaya kalkacak, anlatacak, sunuş yapacak. Rakamlar kendi rakamları. %15'ini faize vereceksin. %20'sini bir grup dolara olan kodamana vereceksin. Yap işlet devret, vergi istisnaları, bütçenin yarısı gitti. Olmaz arkadaşlar. Bakın, bu bütçeyi de tamamlayabilmek için zenginlerden almadığı vergiyi halka yüklüyorlar. Nerede yüklüyorlar? 10 yıllık Ahmet amcanın arabasının vergisine yüklüyorlar. Ya da bir tane evi zor olan insanların emlak vergisine yüklüyorlar. Ya da askerlik, doğum, doktora, usta öğreticilik gibi sosyal güvenlik primlerine yüklüyorlar. Aslında herkes kazandığına göre vergi verse, bu şirketlerden vergi istisnası getirmeseler böyle bir vergi düzeni karşımıza çıkmaz. Şimdi halka vergiyi yükle, şirketleri affet, insanların arabasından, taşınmazından, sigorta primlerinden zam yap, bunları icraya koyacağını söyle. Ödeyemiyor zaten insanlar bakın. O yüzden özellikle bu basın toplantısında Cevdet Yılmaz konuşmadan önce biz bazı gerçekleri 86 milyonla paylaşmak istiyoruz. Bu faiz giderlerini 86 milyonun vicdanına emanet ediyorum. Yapı işlet devretteki bir grup şirkete ödenecek parayı 86 milyonun vicdanına emanet ediyorum. Yine kur korumalı mevduat adı altında milyonların cebinden verilen paraları 86 milyonun vicdanına emanet ediyorum. Olmaz arkadaşlar. Eğer bir ülkenin bütçesinin %50'si faiz ve bir grup zengine gidiyorsa konuşulacak çok fazla bir şey yok. O yüzden biz bu bütçede halkı ve hakkı savunmaya, emeği savunmaya, ezilenleri savunmaya devam edeceğiz. AKP iktidarını bu bütçe maratonunda zor günler bekliyor. Zor sorular soracağız, direnç göstereceğiz, hepsini sorgulayacağız. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri bir grup zenginin, seçkinin, oligarkın değil, 86 milyonun milletvekilleri. Herkes bu bütçede emekliyi, emekçiyi, işçiyi, ezilenleri, alın terinin karşılığını alamayanları görecek. Bu bütçe zor geçecek çünkü 2026 yılı hepimiz için zor geçecek. Bunu halkımızla paylaşacağız. Göreceksiniz ki 2026'da ezilenler bu ülkeye sandığı getirecek, gerçekler ortaya çıkacak. Teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa cevaplandıracağım.
Efendim bu promosyon tartışması var. Yani hem kamuda hem özel sektörde aslında her dönem gündeme gelen. Son olarak da Emniyet Teşkilatı'nın polislerin promosyonlarıyla ilgili bir açık ihale yapıldı. Orada işte en son Devlet Bankası 90 bin lirada kaldı. Sonra bir gün sonra bir başka banka, özel sektör, özel bir banka 100 bin lira verdi. Şimdi hem özel sektörde bir sürü hak mahrumiyeti yaşanıyor aslında bu noktada. Hem de polisler beklediklerinin çok çok altında aldılar. Yani 270 bin gibi bir rakam bekliyorlardı. Bu promosyon noktasındaki değerlendirmenizi almak isterim.
Bugün partiye yapılan baskınlar, il başkanlığımızın kuşatılması dahil birçok toplumsal olayda bu ülkenin polislerini mesai kavramı gözetmeksizin sahaya sürüyorlar. Bugün belki de en çok çalışan kesim polis. Önce şunu düşünmeleri lazım. Neden haftada bir emniyet mensubu polisimiz intihar ediyor? Türkiye'de kaç tane polis icrada? Türkiye'de kaç tane polis kredi kartlarının asgari tutarını bile ödeyemiyor? Tabii ki polis 270 bin lira civarında bir promosyon beklentisi varken 100 bin lira geldiği zaman hayal kırıklığına uğruyor. O polis 270 bin lira bekliyor, ona göre belki borçlarını ödeyecek. Birikmiş kredi kartı borcunu ödeyecek ama gelinen noktada burada bir rekabet ortamı oluşturulamadığı için belki bankalar kendi durumundan dolayı bu parayı veremediği için olan yine polislere oldu, memurlara oldu, emekçilere oldu. Ben yerinde olsam İçişleri Bakanlığı'na bir teklifim var. Polisin beklediği para 270 bin lira, 100 bin lira verildiyse bütçe burada, hemen onaylayacağız. 170 bin lira promosyonu devlet bu polislere versin. Çünkü bu insanlar gerçekten mağdur, ben biliyorum. Ay sonunu getiremiyor. Birçoğu ekonomik nedenlerden, çalışma şartlarından dolayı intihar ediyor. O yüzden burada vicdanlı olmaya davet ediyorum.
Evet, bir de yine geniş kitlelerden bahsettiniz. BES konusu da çok hani devlet tarafından desteklenen, yaygınlaştırmaya çalışılan bir konu. Bireysel emekli sisteminde şimdi devlet katkısı %30. Bu gelen son torba kanunda Cumhurbaşkanı'na %50'ye kadar bu oranı artırma ama sıfıra kadar, %0'a kadar da düşürme yetkisi verildi. Yani sokakta da vatandaş acaba
Biz yine zarardayız. %20 beyefendi arttırma etkisi veriyor, %30 indirme etkisi veriyor. Yani evet sıfır oldu işte, %30 vardı, %30 sıfır indirme etkisi varsa %50'ye çıkartabiliyorsa halk yine zararda.
Sıfıra kadar.
Ama böyle bir konu tek adamın vicdanına, iki dudağına bırakılamaz. Maalesef ki son dönemlerde Cumhurbaşkanına sınırsız, anlamsız, hukuksuz yetkiler veriliyor. Bir hukuk devletinde oran belirlenir. Bu oranın altına inemezsin, üstüne çıkamazsın. Herkes de hesabını böyle yapar. Niye Cumhurbaşkanı sıfıra düşürecek? Düşürür mü? Vallahi düşürür. Bir günlük aklına bakar onun. Bir dakikalık aklına bakar. Olmaz. Hukuk devletinde sıfıra indirip buraya çıkarma etkisini bir kişiye veremez.
Bir de meclis önümüzdeki hafta tatil, yani Cumhuriyet Bayramı gerekçe gösterilerek tatil edildi. Dün örneğin muhalefetin önergeleri vardı. Sizin de CHP'nin de bir önergesi vardı. Reddedilmişti. Bugün de yine aynı şekilde önergeler konuşulacak. Ama hani bir taraftan da meclisin gündemi de olması gerekiyor. Belli konular var. Bu tatil, bir haftalık tatil konusunu siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şöyle, Cumhuriyet Halk Partisi dün yolsuzluklarla ilgili bir önerge verdi. Başka bir parti suça sürüklenen çocuklarımızla ilgili bir önerge verdi. Başka bir parti, grup ekonomiyle ilgili verdi. AK Parti neyle ilgili verdi? Tatille ilgili verdi. Aramızdaki fark bu arkadaşlar. Aramızdaki fark bu. Cumhuriyet Bayramı'nı Türkiye'nin her yerinde coşkuyla kutlayacağız. Şimdiden kutluyorum. Bu cumhuriyeti bize armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü rahmetle, onurla, gururla anıyorum. Ama Cumhuriyeti burada kutlamalıyız. Mecliste kutlamalıyız. Kürsüde kutlamalıyız. Atatürk anıtının önüne hep beraber çiçekler koyarak kutlamalıyız. Cumhuriyetin önemini, erdemini hep beraber konuşmalıyız. Bizim bugünlerde özellikle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin en son ihtiyacı olan şey tatil. O yüzden dediğim gibi biz çocuk katillerini araştıralım diyoruz. Onlar tatili getiriyor. Biz ekmeği konuşalım diyoruz. Onlar tatili getiriyor. Olmaz. Teşekkür ediyorum.